İsmim Necmiddin TÜRKMEN. Hatay ili Defne ilçesi Hüseyinli köyünde işte dededen kalma nar bahçemiz var. Yaklaşık 10 dönüm, 12 dönüm nar bahçesi. Burada nar yetiştiriyoruz. Bunu işleyip nar eşkisi olarak pazarlamasını yapıyoruz. Nar ağaçlarının arasında da zebze, domates, biber, patlıcan yetiştirip yine bunu kendi çevremizde, kendi çabamızla bir şekilde pazarlamaya çalışıyoruz. Deprem sonrasında üretim olarak etkilendik. Tabii depremde birçok yakınımızı kaybettik, evimizi kaybettik. 6.4 ikinci deprem daha çok köyümüzde etki yaptı. Orta hasarlı evler var. Yıkılan işte 300 haneli köyden 100 tane ev yıkıldı. Bu tabii bizi manevi yönde çok kötü etkiledi. Diğer yönden üretim olarak ürettiğimiz nar eşkisini ya da işte zebzeyi, meyveyi satacağımız pazarları kaybettik. Şu an için elimizde mesela 400 kilogram nar eşkisi kaldı. Ortalama yıllık 1 tona yakın nar eşkisi üretiyoruz. Bunun birçoğu elimizde kaldı bu sene için. Depremin etkisi tabii ki bu. Buğday Derneği'nin agroekolojik tarım üretimine katılma nedenim başta zehirsiz üretime destek vermesi, bu yönde eğitimleri yapacak olmalarını duyduğumda böyle bir eğitime katılmak benim için çok iyi olacağını düşündüm. Zaten son 5-6 yıldır zehirsiz ve doğal üretimle ilgileniyorum. Ata tohumuyla ilgileniyorum. Bunun yanında sosyal medyada Birlik ve Dayanışma Bahçeleri adı altında bir 20 bin kişilik grubumuz var. Bu grupta tohum dağıtımı yapıyoruz 3 yıldır. Projeye katılma amacım dediğim gibi bu zehirsiz tarımı desteklemiş olmaları, yapılan bütün eğitimler yetiştiricilerin çoğunun bilmesi gereken eğitimler, katılması gereken eğitimler. Zehirsiz üretim olarak ben bulunduğumuz bölgenin çoğunun ticari olarak işte ziraat yaptığını ya da zebze meyve yetiştirdiğini düşünürsek birçoğunun mutlaka zehir kullandığını düşünüyorum ve biliyorum. Hormon, her çeşit hormon kullanılıyor. Bizim gibi küçük çaptaki Üreticilerin zehirsiz ve doğal üretim yaptığını düşünüyorum. Bu konuda derneğin yardımları, derneğin tecrübelerini paylaşması, derneğin yanımızda olması, her ne kadar küçük çiftçi de olsak ben çok olumlu buluyorum. Pazarlama konusuna değinecek olursak bu konuda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. İşte geliyor bir tüccar, ürünü toptan alıp gidiyor. Ve bizim istediğimiz fiyatın nereden baksak belki de yarısına vermek zorunda kalıyoruz. Bir yıllık emeğimizi tüccara yedirmek durumunda kalmış oluyoruz bu durumda da. Bunun yerine işte Buğday Derneği'nin veyahut da daha farklı bu gibi destekleyici kuruluşlar olur mu? Mutlaka olacaktır ama Buğday Derneği var şu anda. Bu arada Buğday Derneği'ne de teşekkür ediyorum şimdiden. Bu pazarlama konusunda üreticiden direkt tüketiciye yetiştirip ürünümüzü sunma imkanı sağlarsa bize birileri, üretici olarak çok daha iyi durumlara geleceğimizi düşünüyorum. Bizim ürünlerimiz tamamen geleneksel olarak yetiştirilmekte. Pazarlama konusuna geldiğimizde ürünü yarı fiyatına ya da istediğimiz fiyata verememiş oluyoruz. Bu da bizi mağdur ediyor. Ama Buğday Derneği'nin bundan sonra yanımızda olacağını düşünerek daha iyi yerlere, daha iyi pazarlama durumuna geleceğimizi düşünüyorum. Son olarak Buğday Derneği'ne bize bu imkanları, bu tanıtım imkanlarını sunduğu için teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.